Seyirciler, FUTBOLEY programında yeniden birlikteyiz. Sinan Vardar'la birlikte Süper Lig'i değerlendireceğiz, yorumlayacağız. Sinan Vardar bildiğiniz üzere uzun yıllar boyunca Türk futboluna hizmet eden, özellikle altyapılara dokunan, altyapılardan birçok genç oyuncuyu Türk futboluna sunan, yetiştiren ve Beşiktaş'ta yıllarca yöneticilik yapan bir abimiz, bir yöneticimiz. Sinan abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Yalnız bir şey unuttum. dokuz kulüpte de başkanlık yaptım Atakan.
Evet abi, dokuz kulüpte de başkanlık yaptın.
dokuz kulüp. dokuz kulüp. En son yani en önemlisi de çok estağfurullah.
Ee, affedersin abi, onları da şey... Ama abi sayıyorum sayıyorum bitmiyor Sinan abi.
<laughs> En önemlisi de yani Soma Spor'u amatör kümene alıp ikinci lige kadar çıkardık.
Süper.
Kazadan sonra başkan oldum tabii. Neyse yani e, orada da bütün başkan olduğum kulüplerde, yöneticilik yaptığım Beşiktaş'ta hep altyapıya önem verdim. Hakikaten yüzlerce futbolcuyu da Türk futboluna kazandım. Evet.
Harika abi, alkışlıyoruz, tebrik ediyoruz, kutluyoruz.
Reklamları dinlediniz.
Sinan abi, TRABZONSPOR artık şampiyon diyebilir miyiz?
Ya, ya artık yani on iki puan var, artık şampiyon oldu Trabzon. E, mümkün değil. Çünkü zaten iyi de bir takım. E, kırk iki bin seyirciye oynuyor. Pek para problemleri de yok gibi. Biraz kapalı kutu ama yani Trabzon transferler yapıyor. Bir de en önemlisi altı tane genç futbolcu aldı. Ve bunlar hep Bursaspor'dan üç tane çok iyi topçular aldılar. Bu Hekimoğlu Kulübü, yani Hekimoğlu şimdi bin dört yüz altmış bir oldu ismi. İyi bir diyalog içindeler. İkinci ligde çıkma ihtimali var birinci lige. Onu da altyapı olarak düşünüyorlar. Onun için Trabzon çok iyi yolda. Yani bu takıma e, göreceksiniz her sene en az iki tane de altyapılardan genç futbolcu girecek. O zaman daha güzel bir takım olacak yani. Kesin.
Diğer takımların yapamadığını Trabzonspor'un yaptığı ne vardı bu sene?
Evet.
Neyi doğru yaptı Trabzonspor Sinan abi?
Ya iyi, iyi bir squad ekibiyle, iyi bir araştırmacı ekiple çok nokta Charlotte gitti. Ondan iyisi geldi Santfor. Yani düşünebiliyor musun? Transferde çünkü on futbolcu alırsın. Başarı olanı altı yedi olursa ama Trabzon onda on gibi yaptı yani. Ee, onun için çok başarılı gidiyorlar. Ben önümüzdeki yıllarda Trabzon'un Süper Lig'e damga vuracağını düşünüyorum. Bu seneki şampiyonluk favoritim yeter.
Peki Galatas- Galatasaray'ı nasıl yorumlarsın Sinan abi, Galatasaray'ı?
Ve Galatasaray hepimizin bildiği bile hakikaten çok üzücü. Böyle bir gücü de Türk futboluna damga vurmuş bir kulübün. Hakikaten bu durumlar için yani en altında üç puan var arada. Bu hafta Göztepe'ye gidiyorlar. Çok, e, o maçı da kaybederse Galatasaray çok büyük telaş başlar. Bu da hiç iyi bir şey olmaz. E, ama temennim böyle bir gücü de kulübümüzün en, en, en kısa zamanda bu alt, alt şeylerden e, kurtulması lazım diye düşünüyorum.
Peki Fatih Terim'in gönderilmesi yanlış mıydı sana göre?
Ya Fatih Terim için bir şey söylemek, yani Türk futbolunda hakikaten çok büyük başarılar olmuş bir hoca. Ama çok da kötü gitti. Bir kere transferlerde çok yanlış işler oldu. Yani çok adam alındı, gençleştirme dendi. İyi de futbolcular aldılar yani, genç futbolcular. Ama bir Yunus'u verdiler mesela. Yunus bu sene Süper Lig'in en iyi kanat oyuncularından biri. Yani yanlışlar oldu ki olur bu yanlışlar. Gitmeye de mecbur kaldı ama bence sezon sonu gitseydi daha şey olurdu, doğru olur diye düşünüyorum.
Torrent seçimi sana göre doğru bir seçim miydi?
Öyle bir hocanın yani böyle yanlış, yanlış olduğu neticelerden belli. Zaten bir antrenörün Atakan bir futbol takımına katkısı yüzde ondur. Eğer iyi seçim yaparsanız futbolcu alımında yetenekli, iyi oyuncular seçerseniz antrenörün payı yüzde ondur. Bir on bir çıkarıyor. Sen de bir takım yapsan hemen hemen aynı, ben de bir takım yapsam hemen hemen aynı kadroyu çıkarırız ama demek ki antrenörün payı da dediğim gibi çok büyük değildir ama e, bu antrenör başarısız oldu. Zaten gider zaten. Ben bu haftaki yorumları da okudum maçtan sonra. E, bütün spor kamuoyu da, bütün değerli yazarlar da hepsi e, antrenörün vasatın altında olduğunu kabul ediyorlar. O da bu tutunamaz yani. Belki bu maç bile son maçı olabilir yani.
Galatasaray Kayserispor maçını nasıl yorumlarsın Sinan abi? bir bir bitti.
Ya Kayseri,
Kayserispor'da son haftalarda ivme yakaladı.
yani Hikmet Karaman benim zaten çok takdir ettiğim bir hocadır. Yani Avrupa'da eğitim almış bir hocadır. Çok iyi yerlerde, daha iyi yerlerde de olması lazımdı Hikmet'in. Ama orada bir Berna Hanım var, Kayserispor'un başkanı, bir kadın başkan. Yani Kayserispor hakikaten hem ekonomisi çok kötü bir kulüptü. Ee, büyük fedakarlıklar yapıyor. Kendi öz sermayesinden de yapıyor. Çok başarılı. Hatta Kadınlar Günü'nde e, tahminim Türkiye'deki kadın yöneticiler arasında bir de ödül alacak diye haberler geliyor. Biz de e, dokuz Mart'ta, sekiz Mart'ta e, Berna Hanım, biz bir televizyon programı yapıyoruz Faik Çetiner'le. Geçen hafta şey, Adana Demirspor'un başkanı Murat Bey, bu hafta yarın Tahir Bey çıkacak, Rizespor'un başkanı. E, Berna Hanım'ı da almak istiyoruz, bir alacağız. E, orada da daha rahat e, içini döktürürüz. Çünkü hakikaten çok başarılı yani. Bravo, tebrik ederim.
Peki Fenerbahçe'yi nasıl yorumlarsın Sinan abi? Giresunspor bir, Fenerbahçe iki.
Yani Fener, Fenerbahçe,
Fenerbahçe kazanmasını bildi deplasmanda.
ya Fenerbahçe çok büyük bir camia. Ali Koç hakikaten bir enkazın üstüne geldi. Yani e, başkan olduktan sonra bilançoları açıklanınca yani o da şok oldu. E, ama sportif olarak da hakikaten çok başarısız oldu. Yani elliye yakın futbolcu alındı. dört beş antrenör değiştirdi. Hakikaten sportif olarak çok başarısız. Ama Fenerbahçe bu hafta zor da olsa Giresun'u yenmeyi başardı.
Ben Perşembe günü Prag maçı var.
Evet.
Avrupa Kupalarında. Prag maçında geçerse Fenerbahçe o buzdağı dağılır ve olumlu bir havaya girer. Ligi de nerede bitirir bilemem ama bir ikinci lig, en az üçüncü lig. Fenerbahçe ama önümüzdeki yıl mutlaka şampiyonluğa yine iddialı olur. Çünkü Ali Koç da e, derler ya, içinde olursan, içinde olup olup öğrenirsin. Ali Koç da herhalde bunlardan bir ders aldı diye düşünüyorum. En iyi antrenörü getireceğini düşünüyorum. Seneye daha farklı bir Fenerbahçe izleyeceğiz mutlaka.
Ve Beşiktaş Sinan abi, yıllarca Beşiktaş'ta yöneticilik yaptın.
Evet.
Beşiktaş kulübünün içini biliyorsun, can damarını biliyorsun, bütün ruhunu biliyorsun. Nasıl değerlendirirsin bu sezonki performansını?
Valla ben Ahmet Çebi Başkan olduktan sonra benim tabii diğer başkanla bayağı problemlerim oldu. Hatta beni ihraç etti Beşiktaş'tan ama sekiz yüz kişi geldi ayakta alkışladılar tekrar kulübe dönmem için.
Evet.
Teşekkür ederim bütün kongre üyelerine. Hatta Twitter'da bir milyon kişi bana destek oldu. Onlara da çok teşekkür ederim. Futbol kamuoyuna. Ama Ahmet Çebi geldikten sonra ben bütün desteğimi veriyorum. Fotomaç'taki yazılarımda, televizyon programlarında. E, temennimizin Beşiktaş'ın e, tabii genç bir antrenörümüz var altyapıdan gelme. O biraz daha gençlere, Sergen de gençlere Allah var şimdi yani. Bir Rıdvan'ı, bir kaleciyi hep şans verdi.
Ersin'e.
Hatta kaleci istemedi yani. on sekiz yaşında kaleciye güvendi. Sergen'in de burada çok büyük artıları var. Beşiktaş yine transfer ayı geliyor. İnşallah yanlış yapmadan iki üç tane iyi oyuncu da alırsa gençlerin de katkısıyla önümüzdeki sene o da çok başarılı olacağını düşünüyorum. Bu sene de hedef Türkiye Kupası bence. Kupayı kazanırsak zaten direkt şey, gruplara da gidiyoruz.
Evet.
Ee, bakalım inşallah temennimiz iyi olmaz.
Geçen sene on dört kişiyle şampiyon oldu Beşiktaş. Kısıtlı kadroyla, genç bir kadroyla ve o kadro tutuldu ve sadece Aboubakar gitti. Üzerine çok katkı oyuncu geldi.
Ama bak, ama Aboubakar gitti de Atakan Aboubakar gitti, takım gitti yani. Öyle bir santrfor artı e, Doğukan, Dorukhan şey, Trabzon'a giden.
Evet doğru.
Şimdi o ikisi olsaydı çok farklı olurdu Beşiktaş'ın.
Evet Dorukhan.
Niye öyle oldu onu da hala çözemiyorum.
Peki neleri yanlış yaptı bu sene Sinan abi? Beşiktaş.
İşte dediğim gibi yani bence Aboubakar ve Dorukhan kalmalıydı takımda. E, alınan transferlerden işte e, şey Alex bomboş çıktı. İnanılmaz öyle bir futbolcu hiçbir şey oynamıyor yani, sıfır.
Evet. Batshuayi.
İşte şeyden al İngiltere Batshuayi de aynı yani beş gol, beş gol mü ne attı, altı gol mü attı bilmiyorum ama e, yani o da çok şey vermiyor. E, çalışıyor, koşuyor, çabalıyor ama bir tek gol yollarında çok beceriksiz. E, demek ki iyi bir santrfor.
Pjanic.
Pjanic'e ben bayılıyorum. Yani top ayağına geldiği zaman Beşiktaş'ta bir ivme kazanıyor. Çok iyi, çok büyük futbolcu ama seneye gelmesi çok zor tabii. Ama Ahmet Çebi de ısrarla yönetim istiyor. Pjanic de çok seviyor. Hatta iki kere beraber olduk yani Zorlu'da. Biraz konuştuk. Yani çok seviyor Türkiye. Eşi çok seviyor. Kalmak istiyor ama sekiz milyon maliyeti var yılda yani. Nasıl olacak bilmiyorum.
Evet.
Ama Ahmet Çebi
Son soru Sinan abi. Son soru. Konyaspor, Alanyaspor, Hatayspor ve Başakşehir'i de kısa kısa değerlendirirsen e, performanslarını, ondan sonra
valla Konyaspor yeni, yeni Türk futboluna kazandıran yeni bir hoca. E, mükemmel bir antrenör. Hatta Trabzon maçını da dün seyrettik. Yani başa baş oynadı hatta İlhan Palut.
İlhan Palut.
E, bunun yanında ben Hatay'da Ömer'i de çok beğeniyorum. O da genç, genç yani bunlar Türk futboluna damga vuracak hocalar. Hem İlhan hem e, Hatay'ın antrenörü Ömer. Bunları ben iler, ilerisi için Türk futboluna da çok başarılı olacak teknik direktörler olarak görüyorum. E, Alanya'da başarılı. Alanyaspor. Zaten o istikrarın devam ediyor. Bir de futbolcu satıyor Alanya. O artısı da var. Yani daha ucuz futbol. Hatay da öyle mesela. O Mampeza, Mampeza mıydı o e, adamı e, Mopenza yüz elli bin dolara aldılar.
Boupendza.
altı milyon, altı milyon euroya sattılar.
Evet.
Düşünebiliyor musun? İşte bu da çok önemli. Yani çok önemli. Onun için Alanya'yı da tebrik etmek lazım. Hatay'ı da ve tabii şeyi de e, dediğimiz Alanya, işte Konyaspor.
Peki Başakşehir, Emre Belözoğlu.
E, Emre geldikten sonra da bir ara çok kötü başladı Başakşehir ama iyi bir kadrosu var. Onlar da nokta transfer yapabiliyor. Onun için Başakşehir'de artık Süper Lig'de kalıcı iyi bir takım olarak önümüze gösteriyor.
Sinan abi çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Sevgili seyirciler, Sinan Vardar'la Süper Lig'i takımlarımızı ve gelen performansları değerlendirdik, masaya yatırdık. Gerçekten güzel bir söyleşi oldu. Gelecek programda yeni konularla, yeni konuklarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Hoşçakalın efendim.